Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Mount and Blade Warband'da yeni bir bölümle sizlerin karşısındayım efendim. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım güzel zaman geçiriyorsunuzdur. Efendim biz Mount and Blade Warband'da Cihat ve Haçlılar moduna devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümlerde Trabzon Rum İmparatorluğu'na inanılmaz bir baskı kurduk. Hatta yani 4-5 bölüm içerisinde bir başladık hocam, buradan böyle süpüre süpüre geldik ve en nihayetinde artık Trabzon Rum İmparatorluğu'nu bayağı bir köşeye sıkıştırdık. Şimdi sevgili dostlar, yapmak istediğim şey şu. Gideceğim, burada bulunan Bakü'yü alacağım. Samah'ı alacağım. Şamahı bölgesini alacağım. Zaten Bakü Selçuklu Devleti'nin en son yoğunlukta olarak kaldığı bölgeydi. Elinde kalan son bölgeydi. O yüzden Bakü'ye fazla asker yığmış olabileceklerini zannetmiyorum. Bakü, Şamahı ve Tebriz'e gidip buraları komple kendi topraklarıma katacağım. Bir de Musul'u alacağım ve Trabzon Rum İmparatorluğu'nu eski sınırlarına geri sürmüş olacağım. Sonrasında zaten büyük bir final savaşı olacak ve Trabzon Rum İmparatorluğu bitecek efendim. Dilerseniz vakit kaybetmeyelim, hemen ilerleyelim ama ben gıda tedariğimi bir kontrol ettim. Yemek anlamında böyle çok bir eksiğimiz yok ama telafi etsek çok güzel olur gibi. Önce bir Diyarbakır'a gidelim. Buralarda Trabzon Rum İmparatorluğu'nun birimleri var da bir yeri kuşatabileceklerini zannetmiyorum işin açığı. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben orada bir beyefendi gördüm sanki. Birazcık böyle kalabalık bir asker grubuna sahipti. 113 epeyce bir kalabalık sayılır, öyle değil mi? Seni yakalayabilirsem kendimi çok iyi hissedeceğim. Bir de Bizanslılardan biri. Hop dedik hocam, nereye gidiyorsun, hop dedik. Er geç yakalayacağız kendisini efendim. Bu arada sevgili dostlar, her gün sabah saat 10 Samed Güngör YouTube kanalımız için Mount and Blade Warband'ın yeni bölümü anlamına gelirken Samed Güngör Ekstra için de sevgili Far Cry 3 serimizin yeni bölümü anlamına geliyor. Bilginize Samed Güngör Ekstra YouTube kanalında ne oldu? Ha tamam. Yani benle savaşmak istemediğini falan dile getirdi sanırım. Ben okumadan paldırt diye daldım da. Oo, yeni kılıcım bu arada şekil duruyor. Süper abi. Her gün sabah saat 10'da Samed Güngör Ekstra YouTube kanalında Far Cry 3 serisinin yeni bölümünü göreceksiniz. Biliyorsunuz biz YouTube kanalımızda Far Cry 3 serisi yapmıştık fakat 6 bölüm sürdü. Yani 7. bölüm gelmedi. Burada baştan sona baba yardırıyoruz. Her yayın yardırıyoruz. Haberiniz olsun yani. Samed Güngör Ekstra kanalına açıklama kısmından ulaşabilirsiniz efendim. Bu arada diğer kanallardan haberdar mısınız? 5 tane YouTube kanalımız var. Samed Güngör Live, Samed Güngör Ekstra, Samed Güngör Lite ve Samed Güngör Replay. Hepsi açıklama kısmında var. Bir göz atın, olur mu?
Şimdi biz de şu herifin bir defterini dürelim. Oy, kılıcı güzel salladı ha. Kılıç güzel oturdu şak diye. Hemen adamlarıma şöyle bir şey basıyorum. Moral artı can basıyorum. Hem adamların canı artsın hem moralleri artsın. Böyle minik savaşlarda can kaybı yaşanmasını istiyorum efendim ki zaten ordum baya baya kuvvetli ya. Buradan hani tuttuğum yeri süpüreceğim. Tuttuğum yeri süpüreceğim. Bu arada birkaç tane arkadaş bana yayında <laughs> sağ olsun yardımda bulundu. Gerçi sağ olsun demek doğru mu? Doğru. Şimdi arkadaşlar bakın, yayının ortasında gelip bana biriniz abi Warband'da şu kılıcı böyle savur dediğinizde benim birazcık öfke patlamam oluyor. Lütfen beni idare edin çünkü abi nerede ne konuşulacağının bilinmesi lazım. Beni yanlış anlamayın ama hani orada farklı bir oyun oynanıyorken, farklı bir muhabbet dönüyorken bak çok farazi örnek vereceğim. Dönen muhabbet şu, tamam mı? İşte Marvel Sinematik Evreni'nin son filminde yaşanan olayları konuşuyoruz. Misal boş değil mi abi? Kendi komünitimle dilediğim gibi boşumu yapıyorum. Adam orada geliyor diyor ki abi Warband'da diyor köle tüccarı yerine yerini gezgine sor diyor. Tamam da şu an mı? Yani sırası mı? Bir de sanki verdikleri info olağanüstü bir info. Arkadaşlar gezgin bütün kalelerde yok ki. Var mı? Yok diye biliyorum. Sizin için kontrol edeceğim. Yani köle tüccarını ararken gezgine sor diyorsunuz da abi gezgine de her yerde rastlanmıyor ki. Hani gezgin de tıpkı köle tüccarı gibi random bulunan bir ünite değil mi efendim? Bir tur daha can basalım, bir tur daha can basalım. Bu adamlar gerçi tecrübesizler yani ölme işine gelmemiştir kimse ama ölme işine geldiyse diye yine de bir can basalım. Yani verdiğiniz info da çok olağanüstü bir şey değil zaten. Teşekkür ederim, yardımcı olmak istiyorsunuz ama abi ben bunları biliyorum. Oyunda 700 saatim var. Yani karakterin osuruğunun moleküllerini bile biliyorum. Teşekkür ederim. Bu bir ego değil bu arada. Ama biliyorum kanka. Eyvallah yani. Yani arkadaş geliyor böyle hiç ummadık bir yerde zot direkt fırlıyor aradan. Warband'da para sıkıntısı çekiyorsan işletme açmalısın diyor. Aman ya Rabbi, ben bunu hiç düşünememiştim yahu. Kankalar, infoyu kısalım. Size zahmet. Infoyu kısalım. Tatlı tatlı oyunumuza bakalım efendim. Yani bazılarınız bana sinirleniyor, farkındayım. Ya adam yardım etmek istiyor kardeşim, sana da iyilik yaramıyor diye. Paşam o kadar müdahale iyilik değil. Allah aşkına yani sen de hayatı toz pembe at gözlükleriyle bakma. O kadar müdahale şey değil abi. O kadar müdahale info değil. Kahvaltını öyle yeme, böyle ye yalnız. Bak bıçağı öyle tutma, şöyle tutarsan ya da yumurtayı şuradan ısırırsan daha doyurucu olur dersin ki adama 3. günden sonra. Kardeş sal. Sal, ben yumurtamı yiyeyim.
Anladın? Mevzu tamamen bundan ibaret yani. Her neyse efendim, şimdi erzaklarımızla alakalı gerekli depolama işlemini gerçekleştirmedik ama var olan erzak zaten bizim için yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Koşu atlarımız bizim daha hızlı haritada hareket edebilmemizi sağlıyor. Yemekleri hemen şöyle hizaladım. Envanterimde birazcık yemekle alakalı boşluk var ama olsun abi. Olsun, gittiğimiz yerlerden alırız. Şimdi dediğim gibi Bakü'yü öncelikli olarak ele geçireceğim. Çünkü Bakü Selçuklu Devleti'nin yaşadığı son köydü. Ha bu arada dur, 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 dur. Bak az daha unutuyordum. Kritik bir info geldi. Galiba mod ayarlarından köy ve hisarları kapatabiliyormuşuz. Köy ve hisar farm yapmak için gerekli sistemlermiş. Şöyle bir bakalım. Ama nerede? Belki son sürümde eklenen bir şeydir. Misal son sürümde eklenen bir şeyle alakalı mı? Bir işe giriş ve mod ayarlarını değiştir. Bir işe giriş. Grup adını değiştir. Tekrar sancak seç. Lady Lord unvanı değiştir. Emekli ol falan filan. Evet, bu infoda <laughs> şey değilmiş. Arkadaşlar şimdi oyunun Steam'de yer alan sürümü versiyon 4.2 sürümü. Sizin söyledikleriniz versiyon 5 sürümüne ait olabilir. Yani versiyon 5 sürümü olmadığı için ya da belki ben göremedim bilmiyorum. Hisarlar ve köyler kapatılmıyor ve şehirleri fethederken işte kuyuları zehirle ya da tünelden geç gibi seçenekler yok. Aklınızda bulunsun. Oynadığınız sürüm farklı olabilir. Kampınızda kötü hijyen dizanteri oluşturur. Abi hastalığı yok et. Hekimlere böyle yüksek para ödeyelim, hastalığı yok etsin. 72 kişi var. Yani burayı kolaylıkla alacağız. Bakü'yü hemen alıp hızlıca ilerlemek istiyorum. Ama hangi adamımı verecektim buraya acaba? Vereceğim adamı hatırlamıyorum ki. Bu arada Diyarbakır, Konya, İstanbul ve Atina şehirleri benim. Bu 4 şehre işletme açmaya çalışacağım ama bunun için de bana birazcık para lazım, yeterli para lazım. Şu fetihlerin ardından gerçekleştirelim bu işlemleri. Buradan çıkabiliriz sanırım ya. Elimde deli divane molotof var. Aslında bir saniye. Molotof değil de yanıcı. Ay ay. Ah be katapult ah. Evet arkadaşlar, bütün şeyleri nasıl boşa atarız? Nasıl işe yaramaz oluruz onu izledik şu anda. Yani birazcık kapı önündeki adamları devirerek kendi adamlarıma fayda sağlamaya çalıştım ama bu konuda pek başarılı olamadım sanırım. Hemen bir skill daha basalım. Adamlarımız zarar görmesinler.
Bol bol hel basıyorum ki adamlarım zarar görmesin diye. Güzel, dalın abi içeri. Bir de burada şöyle bir durum söz konusu. Bu şehirde esirler yok. Bakü'de esirler olmadığı için burayı alsak bile ölen askerlerimizi geri getiremeyiz abi. O yüzden burada ölen askerler konusunda bayağı dikkatli olmamız gerekiyor. Beyefendi ciriti içime doğru attı. Hemen bandajımı kullandım. Ciritçi beyler bizi bayağı üzüyor gibi ya. Yukarıda bir general var. Onu da indirelim hemen. Karakterimin atletizminden acayip memnunum bu arada ya. Hemen böyle çat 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 nasıl tak diye buradayım. Saniyede yapabiliyor abi. Hemen tıkır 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 indirebiliyor. Bir parti el daha. Yok, parti elimiz yokmuş peki. Neredeyse bütün adamları indirdik ama. Aa. Fırlatma silahlarının inanılmaz bir damage'i var. Bu fırlatma silahlarının inanılmaz damage'i bizi üzüyor. O konuda bir dikkatli olmamız lazım da bu şehirde zaten epitopu 72 adam vardı yani. Bu 72 adam bizi ne kadar üzebilir ben onu merak ediyorum. Kendime bir bandaj atabilsem hoş olurdu aslında ya. Tamam, savaş bitse bile savaştan çıkmadım. Öncelikle bir bandajla canımı yenileyim. Haritada düşük canla gezmek istemiyorum. Alabildiğim adamları şöyle bir esir alacağım. Ama burayı kime vereceğiz şimdi? Asıl soru bu. Bakü buradan bayağı uzakta bir şehir. Bayağı uzakta bir kale. Bence buranın devrilmemesi için yapmam gereken şey şu. Şehir verdiğim eleman var ya, bence bu şehir verdiğim elemana vermeliyim. Yani bu adamın yaklaşık işte 500'e yakın askeri var. Bakü'nün efendisini bu adam yapalım. Çünkü ancak o 500 askerli herif böyle bir yeri savunabilir. Adam 500 tane askeriyle burada yürürken direkt tık diye indirir. Şimdi arkadaşlar gidip hemen Tebriz'i almak istiyorum. Tebriz'i aldığım takdirde, çünkü orası bir şehir ve erzak eksiğimi tamamlayabilecek ikmali orada gerçekleştirebileceğim. Çünkü şehirde yemekler satılıyor. Tabii ki köylerden de satın alım yapabileceğimi biliyorum ama ben pek uğraşmak istemiyorum. Hani tek seferde oturayım, alayım, geçeyim istiyorum. Hatta bak şuradaki Sumkıyat köyüne gidelim. Burada bir erzak satın al diyelim. Bak bir birim lahana var. Yani köylerden böyle geze geze erzak toplamak pek içime sinmiyor. Zaten buradaki bölgelerin tamamını almak istiyoruz. O yüzden hem fetih yaparken fetih rotasyonumuzu ihtiyaçlarımıza göre şekillendirmek hiçbir sıkıntı teşkil etmez diye düşünüyorum. Şimdi buradan hemen Tebriz'e doğru ilerleyelim. Abi ordu durdurak vermeden, mola vermeden savaşıyor. İnanılmaz bir savaş. Tebriz'i kendime alacağım bu arada büyük ihtimalle. Da Tebriz o kadar şey... Abi gerçekten Selçuklu'dan ayrılıp Bulgaristan'a mı gittin ya?
Tebriz o kadar basit alınamayabilir. Köyden erzak satın almam izin verilecek mi? Tamam, köyden erzak satın alabildim. Bir yudum peynir aldım efendim. Lord Hayrilerle ilişkimiz gitgide geriliyor. Yani gerçi şimdi bu adamlara da ben yok yere haksızlık ediyorum. Çünkü bu adamların da benden istediği tek şey onlara adaletli davranmam. Lord Hayri'dir, Lord Jamal'dır ki Lord Jamal uzlaşımcı diyor. Lord Jamal'a bir toprak daha verebilirim ya. Gerçi Tebriz'i vermeyeceğim. Tebriz'i kendime alacağım da. Ya şu an benimle ilişkisi gerileyen elemanlar da aslında gerçekten kötü insanlar değiller sevgili dostlar. Çünkü diyor ki kardeş bana adaletli davran. Ne olur diyor, bu toprak ver diyor. Niye ya? Adamlarımızdan kimse kaçmasın abi. Esirleri satabiliriz tabii ki. Hatta bu bize para sağlar, benim işime gelir. Sabah vakitleri mi? Güzel, sabah vakitleri. O zaman sabah vakitleri ise sabah vaktinden Tebriz'e saldıracağız. Tebriz'de... Oh, bir saniye, basit geldi burası. Tebriz'de o kadar büyük bir savunma yoktur. Umarım. Umarım. Var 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 var. Beyler hepiniz bir beni izleyebilir misiniz? Alo. Şuradakiler beni takip etmiyor abi. Oradakiler ölüme gidiyor. Yani önden benim gitmeme müsaade etseler çok tatlı olacak da benim gitmeme müsaade etmiyorlar. Hop! Zottirikler. Yok abi, öndeki zottirikler beni dinlemiyor. Ha? Şükür kafalarına laf girdi. Oğlum bir beni bekleyin. Rotasyon belirleyip öyle girerim lan. Giriş rotaları belli zaten. Bizden birileri içeri girmiş bile ya. Abo. Tamam abi, dalın kafanıza göre ya. Bizim adamlar biraz kalın kafalı arkadaşlar. Bizim adamlar hakikaten biraz kalın kafalı. Böyle bazı yerlerden giriyorlar. Ben şuradan gireceğim. Buradan girdiğim gibi önce bir saniye. Şu beşli şeyi kullanalım. Bombayı kullanalım. Bu fırlatma saldırılarını yersek ayvayı yeriz abi. Önce kapıyı açacağım. Kapının açılması için bu gerekli. Güzel. Kapı açıldıktan sonra şöyle nizami bir şekilde bize ok sıkan elemanları harcayacağız. En azından bir yere rahat girdik hocam. En azından bir yere rahat girdik. Bas U'nu, adamlarına can gelsin. Güzel. 34 düşman indirmişim bile. Adamlarıma can gelmesi çok çok iyi. Yani Tebriz güzel bir şehir. Burayı o kadar kolay teslim edeceklerini zannetmiyorum. Oy! Abi zıplayıp adamın böğrüne vurmak. Nereden baksan kral hareket be. Nereden baksan kral hareket. Dur ben sizin oraya atlamanın bir yolunu bulurum. Şimdi kendime can basacağım hemen. Kendi canımı da ihmal etmeyeyim. Yani normalde şu bombalar olmasa bu tarz yerleri alırken gerçekten çok canımız yanar ama bombalar sağ olsun pek sıkıntı yaşamıyoruz. Selamun aleyküm kardeş, ne haber?
Aa, keşke bir iki bombamız daha olaymış ya. Herkül Modon aslan parçaları. Hop! Evet, kimseyi alamadık. Yine mükemmel bir <laughs> atlayış yaptık orada. Kimseyi alamadık efendim. Şimdi Trabzon Rum İmparatorluğu toplanmadan, ordularını tekrar toparlayıp artı 400 artı 500 askerleri basmadan vurabildiğimiz bütün yerlere vuracağız ki defansif savaş yaptığımız esnada sıkıntı yaşamayalım efendim. Güzel, buranın bir üst katına konumlanan birileri var mı? Yok galiba. Tamam. Kapının olduğu yere gidersek rahat ederiz. Şöyle bir adamlara tekrardan cam basalım. Kapının önünde sıkıntı yaşamasınlar. İçeri doğru girecekler zaten ama sanırım sıkıştıkları kapı bu kapı. Öncelikle bu kapının açılması gerekiyorsa bu kapıyı açmak için çabalarız. Abi kılıç gerçekten çok iyi. O kadar hızlı saldırıyorum ki adamların savunabilmelerine imkan ihtimal yok. Kapının hemen açılmasını sağlayacağım. Kapıyı açtıktan sonra birliklerim içeri lambur lumbur gireceklerdir. Hop. Hop. Bir iki kelle gövdeye fazla gelmiş. Hemen hafifletelim. Oy, 70 düşmanı ne ara temizledin? 70 düşmanı ne ara temizledin be adam? Bas bas. Bir de hız buff'ı bas. Bir de hız buff'ı bas. Bekleyin olan, geliyorum oraya hız buff'ıyla. Bir de adamlarıma can. Tamam. Ver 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 ver. Ver ver. Buff bastık. Şu an herkesten hızlı vuruyoruz abi. Herkesten hızlı koşuyor. Herkesten hızlı vuruyoruz. Bu aldığımız buff'la direkt adamları silmemiz lazım hocam. Direkt. Güzel. Baya güzel siliyoruz adamları. 89 tane düşmanın canını okumuşuz. Tebriz şehrini söylediğim gibi kendi denetimime alacağım. Evet, kellesi gövdesine ağır gelenleri hemen tedavi ediyoruz abi. Hemen hafifletiyoruz acılarını. Arkamdan böyle bir fırlatma silah sesi duyuyorum ama biraz isabetsiz mi sallıyoruz acaba kılıcı ya? Daha ağır bir silah lazım sanırım bana. Kılıç çok iyi gerçekten ama çok hızlı salladığımızdan ağırlığını hissedemiyorum. Böyle tok bir savaş hissi var gibi gelmiyor. Neyse bakalım, 30k paramız var. Burada yemek alırken bir yandan da şey yapacağız abi tabii ki. Buranın köyleri komple bende kalır bu arada. Ay.
Aa, bir parti hel. Güzel, parti hele atarken canımı okumadılar. Bir canımı okuyacaklarından endişelendim de. Kendime can basmayacağım, henüz erken. Abi dediğim gibi kılıç çok hızlı geliyor. Yani hızlı olması güzel bir şey. Evet eyvallah ama hissedemiyorum. Bana o tokluk hissini yaşatmıyor. Balta daha tok hissettiriyordu. Bir de sanki hani vuruyorum, adamlara bir gram etki etmiyor gibi. Yani evet, genelde vurduğumun kafa kopuyor ya da şey yapıyor, yatıyor aşağıda. Bilmiyorum, kılıç bana çok hafif gibi geldi ya. Gerçi çiftel silah hünerimiz fırlamıştır ahali. Bir höytun ulan. Güzel, etrafıma toplandıklarında bağırma skillimi kullandım. Savaş çığlığıyla adamları uzaklaştırdım. Şimdi canlarını okumaya devam edeceğim. Yok abi, kesinlikle ben silah değiştireceğim ya. Bu silah değiştirme olayı kesin yani. Kesine kesin silah değişecek. Helal aslan parçaları. 138 düşman temizlemişiz abi. 318 düşmanın 138'ini biz temizlemişiz. Direkt zıbartmışız hocam, direkt. Hadi git bakalım da bir yerlerde bir dost falan kazanalım ya. Selçuklu soylusuna dönüştürebilirsin bu arkadaşı. Bu arkadaşı da sipahiye dönüştür. Şimdi şuradan atlı askerleri bir alalım. Bu arada benim mouse DPI'ım bana bir ihanet ediyor gibi. <laughs> Halledemiyorum çünkü mouse DPI'yi fazla geldi. Türkmen atlı okçusu ve Selçuklu atlı okçularını alalım. Bununla beraber başka kimi alabiliriz? Türkmen beylerini alabiliriz. Selçuklu soyluları, Selçuklu sipahileri, Selçuklu gulam hasları ve subaşıları. Bu arkadaşları alabiliriz. Paralı süvarileri alalım. Kervan muhafızlarını alalım efendim. Tatarlar, elit Alpler ve Alp süvarilerini alalım. Tamamdır. Şöyle şuradan da geriye kalan adamları esir olarak alalım ki zaten neredeyse esir gelmiyor. Adamları böyle bızık diye biçtiğimiz için. Yok yok yok. Eşyalara ihtiyacım yok. Yani en pahalı eşya şurada görmüş olduğunuz gibi cirit falan yani. Böyle miğferler geliyor da. Eşyaya ihtiyacım yok abi. Şimdi halka yardımda bulunduğumda, erzak yardımında mutlaka şey yapmam gerekecek. Şehri kendime alacağım. Eyvallah. Bayağı bir kendime alıyorum ya. Halka erzak yardımı yaptıktan sonra muhtemelen iyice tükendik. Su ve viskileri alalım. Birazcık daha viski alalım. Sonrasında balıklar. Efendime söyleyeyim birazcık üzüm, birazcık ekmek, birazcık tahıl. Birazcık birazcık diye diye envanteri doldurdum ama tamam, yeterlidir efendim, yeterlidir. Yemek ve su aldık. Sanırım ağır çiftelli baltayı kullanmaya devam edeceğim. Ağır Türk baltası. Şöyle çiftel bir şey duruyor burada ama arkadaşlar siz göremiyorsunuz galiba. Şöyle görebileceğiniz bir yere getireyim.
44K savurma, 31K'da saplama hasarı var. Ama sanki silah erimi birazcık düşük gibi. Hız 97. Bunun hız kaç? 99. Bana daha yavaş lazım abi. Daha yavaş. Çok hızlı gidiyor. Misal bu baltanın hızı kaçmış? 83. Demek ki 80 civarı bir şey bana uygun. Buradan bana uygun bir şey yok abi. Buradan bana uygun bir şey yok. Hemen şöyle baltayı alalım. Kılıç aşırı hızlı geldi bana. Şimdi Tebriz'in daha rahat savunulabilmesi için buraya birazcık birlik yığmam gerekiyor. Hemen buraya birimleri yerleştirelim. Yerleştireceğim üniteler tabii ki yani tecrübesiz adamları da atmayacağım buradan ama birazcık daha tecrübeli askerlerden oluşacak. Şöyle bir 100 tapınakçımı buraya versem beni acaba dışarıda çok mu yıpratırlar? Şu adamları bir al bakalım, Selçuklu atlılarını, normal askerleri. Moralleri ortalama olan mı var bazılarının? Ha, tamam, sorun değil. Şöyle yapalım. 15 Selçuklu askerinin 15'ini de buraya verelim. Selçuklu Süvari T2'lerden 25 tane verelim. Ne kadar oldu burası? 140. 10 tane daha tapınak şövalyesi ver, 150'ye tamamlayalım. Şimdi aslında bizim elimizde bu kadar asker yok sevgili dostlar. Bizim elimizde şu 40 tane adam atılacak, 110 birim atlı kalacak. Ama olsun, mesele değil. Buradan bir 41 tane süvari T2 alır, elit birlik toplamış oluruz. Maksat buranın sıkıntı yaşamaması. Şu arkadaşları bir atalım. Yani atlı olmayan adama yok yere para ödemek istemiyorum. İşin açığı bu. Şimdi buradan hedefim Musul ama Musul'a gitmeden önce bir Diyarbakır'a doğru uğramak istiyorum. Haritadaki köy sayısı 10. Ya bir ara o köylere falan girmek gerekecek ya. Lord Hayri ile eksi 30'dan eksi 36 oldu. Oo, Lord Sam, Selçuklu'dan birisi bize katılmaya geldi. Hoş geldin. Umarım benimle arasındaki ilişki iyidir. Bak çok güzel abi, yani en kötü adamımızın bile haritada bu kadar askeri olması çok çok iyi. Bir elit birlik daha toparladık. Ama 7K paramız kaldı. Eyvah eyvah. Abi takviye yapacağımız zaman para kalmadı gerçekten ya. Bizim bir ara oturup güzel bir para kasmamız lazım. Silah tüccarından falan silah almak artık hayal arkadaşlar. Ben elimdeki mücevherlerimi satmaya geldim işin açığı. Şöyle bir mücevherleri satalım, azıcık para biriksin. Ya bizim of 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 400 adam nedir öyle ya? Hı hı.
Gel kanka. Bir sıkıntı var burada. Dağ haydutları Süleyman Şah ve askerleri aynı zamanda Lord Botanist'le beraber çarpışıyorlar, öyle mi? Olsun. Yeni aldığımız adam kim? Kiralık kılıç oldu, anladım. Ya siz benim kameramdan okuyamadınız muhtemelen etkinliği. Etkinlikte şöyle yazıyordu. Bu arada Hisar'ı gidip patlatalım mı bir? Bence Hisar'ı bir gidip patlatalım. Abi doğru düzgün adam kalmadı. Bak yerleşim yerlerinin durumunu etkiliyor bu. Şu hisarları falan bir temizleyelim. Gelen etkinlikte şöyle yazıyordu sevgili dostlar. Grubuna ya karşılaştığım bu adam yemek almaya gitmiş. Yemek almaya giderken de sanırım haydutların saldırısına uğramış. Haydutların saldırısına uğradığı için bizim reis sıkıntılı durumda. Bir kere orduya hizmet ettim ama sadık bir askerim efendim. Hani size hizmet etmeme izin verin, ıdı bıdı bir şeyler diyor. Biz de zırh verip para verip ordumuza alıyoruz kendisine. Temel olay bu. Kapı kırılırken yukarıdaki elemanların bana çok zaga zaga yapmasını istemiyorum. O yüzden bütün eşyalarımı harcadım. Şu hisarın kapısını kırın lütfen. Yani belki dediğim gibi modun farklı sürümlerinde hisarı falan kapamak vardır da burada kapanmıyor. Bir de bizim reisler burada vurmuyor abi. Bizim reisler gerçekten burada vurmuyor. Bandaj. Ha, bir saniye, hisar etkinliğinde bandaj atamıyorum galiba. Arkadaşlar şöyle bir geri çekilir misiniz? Bir geri çekilin, bir geri çekilin. Kapıya vurmuyorlar abi ilginç bir şekilde. Vuramıyorlar kapıya. Kapıyı görmüyorlar. Güzel. Şimdi hücum. Yok bu arada gerçekten bandaj falan kullanamıyorum abi. Buralarda yatarsam aşağı fena yatırırlar. Büyük savaşlarda skill kullanabiliyorum. Buralarda kullanamıyorum. Bak baltanın tokluğunu daha çok hissediyorum şu an. Beni takip edin de değil, hücumdasınız değil mi? Aynen öyle, hücumda var abi. Yani buradan esirler gelir iyi kötü. Köle tüccarı bulabilirsek esirleri satarız. Para gerçekten suyunu çekti. Benim bir ara parasal anlamda destek almam gerekiyor. Yani paraya odaklanacağız abi. Yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok. Bu balta kesinlikle daha oturaklı. Şuradaki adamların da işini bitireceğim. Bir ara köylerle falan da ilgileneceğiz. Tamamdır. Hisar'ın kökünü kazıdık efendim. Hisar'ın kökünü kazıdık. Buradan sağlam esirler gelir ve bizim para kasabilmemizi sağlar. Şimdi dostlar Tebriz'i aldık. Artık Tebriz'de bizim şehrimiz. 4 tane şehrimiz var anlamına geliyor bu. 4 şehirden çok çok güzel paralar alabileceğimize inanıyorum. Böyle haftalık gelirleri bekleyeceğiz. Haftalık gelir raporu bizi rahatlatacak ya.
Efendim ilerleyen aşamalardaki hedefim Musul. Musul kalesini de kendi topraklarım arasına katacağım. Musul'un benim topraklarıma katılmasıyla zaten işler daha da iyi olacak efendim. Oo bak çok sağlam zırhlar geldi hocam. Çok çok sağlam zırhlar geldi. Envanterin üst kısımlarını bir şöyle ayırayım. Oraya sağlam zırhları koyalım. Sevgili dostlar, gelen kıyafetlerden biri sağlam Kıpçak kıyafeti. 46, 19, 14K para ediyor diyor. Gahajin zırhı 7700 para ediyor diyor. Garip portre bu ve bu var efendim. Moğol miğferi. Fena değil ya. Artı 50 zırhı olan bir miğfer yani elbette ki kullanılabilir. Gerçekten fena değil. Güzel. En azından hisarlardan birini yamultmuş olduk ve otomatik esir geldi mi bize? Evet, otomatik olarak esir geldi. Şimdi sevgili dostlar, bundan sonraki bölümde yapacağımız işlem şu. Bu bölümlük videonun sonuna geldik. Gelecek bölümde şöyle yapacağız. Buradan gideceğiz. Musul'u alacağız efendim. Musul'da ne kadar asker var bilmiyorum. Buradan gidip Musul'u alacağız. Musul'un ardından dönüp Şamahı'yı alacağız ve Trabzon Rum İmparatorluğu'nu iyice sıkıştıracağız. Umut ediyorum bu arada bizim köylerden para gelir, bizim şehirlerden para gelir. Trabzon Rum İmparatorluğu'nu burada sıkıştırdıktan sonra da iyice baskı uygulayıp adamları yok etmeye çalışacağız. Yapacağımız işlem bu. Belki bir bölümü şöyle bir hisar ve köy temizliğine ayırabilirim. Yani hemen bölüme başlamam da böyle Musul'u fethetmeden önce çevredeki hisarları falan off stream patlatabilirim. Çünkü fark etmişsinizdir yani oralarda savaşması pek de eğlenceli değil. Darum şehrini birisi kuşatmış. Haçlılarla birileri savaşıyor ama bakalım. Kudüs Bulgaristan İmparatorluğu'nun mu? Ne? Abau! Evet, başımızda daha büyük bir bela var. Bulgaristan İmparatorluğu efendim. Her neyse. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepiniz çok çok sağ olun. Benden bu videoluk bu kadar. Umarım keyif almış, güzel zaman geçirmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.